Art is supposed to be true in every sense, and it's supposed to be as close as to reality as it can be.
Sanat her açıdan dürüst ve gerçekliğe olabildiğince yakın olmalıdır. Bence sanat asla yalan söylememelidir.
To me, art will never lie, because why would I paint something that I can't see around me?
Neden gerçek hayatta göremeyeceğim bir şeyin resmini çizeyim ki?
EX entanyeni Faku X EX.
Owen Maseko, Zimbabwe'nin önde gelen ressamlarından olsa da eserlerini en az sergileyenlerden biri. Sanatçı ününü en çok 2010'da açılmasından bir gün sonra devlet yetkilileri tarafından kapatılan sergisine borçlu. Bu sergideki tablo ve enstalasyonlar, devletin 1980'lerde Ndebele etnik kökenli 20 bin insana uyguladığı katliamı konu alıyordu. O tarihten bu yana Maseko, eserlerini kendi ülkesinde sergilemekte güçlük çekiyor. Sanatçı 1975 yılında Zimbabwe'nin ikinci büyük kenti Bulawayo'da doğmuş ve burada büyümüş. Maseko ülkesindeki Mzilikazi Güzel Sanatlar ve El Sanatları Merkezi'nde öğrenim görmüş. 2010 yılında tutuklandıktan sonra eserlerini ülke dışında ve kendi stüdyosunda sergilemeye başlamış. Maseko'nun tutuklanması ülkesinde ifade özgürlüğü üzerine bir tartışmayı alevlendirdi. Yine de Maseko diğer sanatçıların devletle çatışmamak için çalışmalarında otosansüre gittiğini düşünüyor. Maseko'yla Bulawayo'da buluştuk.
I think during the early years, it was just a natural flair or natural instinct towards drawing and maybe painting, which was the natural interest.
Sanırım resim yapmaya başladığım ilk zamanlarda doğal bir içgüdüyle çiziyordum. Kimse bana resim yapma yönünde bir telkinde bulunmadı.
Like, no one was really pushing me or asking me to draw, but I would always find myself drawing.
Kendimi resim yaparken bulurdum.
Even at school, I would always find myself cartooning other friends and all that.
Okuldayken bile arkadaşlarımın karikatürlerini falan yaparken bulurdum kendimi.
I think my inspiration comes from my life, from when I was young, and my family experiences and what I saw then when I was young and what I still see.
Bence ilhamımı kendi hayatımdan alıyorum, gençliğimden ve aile geçmişimden alıyorum. Gençken gördüğüm şeylerden ve bugün aynı şeyleri nasıl gördüğümden.
And also my art gets inspired by people's lifestyles and sometimes people's experiences and sometimes stories that people tell me or that I hear from people.
Sanatım bazen insanların yaşam tarzlarından, bazen deneyimlerinden, bazen de bana anlattıkları hikayelerden ilham alıyor.
So it's kind of everyday life, everything that is around me inspires me.
Gündelik hayatta etrafımdaki her şey bana ilham verebiliyor.
Bazıları çalışmalarımı politik olarak nitelendiriyor ama ben gerçekçi olduklarını söylemeyi tercih ediyorum.
Everyone says political paintings and all that, but I always prefer to say they are realistic paintings because I don't wake up every day and choose to be political as people think.
İşin aslı, her gün politik bir şeyler yapayım niyetiyle uyanıyor değilim.
But I'm a realistic person who is affected by everything that's happening around me.
Ben etrafındaki her şeyden etkilenen gerçekçi bir insanım.
But what it meant for the rest of the artists community or for the rest of the arts genres, the different genres that we have, it be it music, poetry and everything, it was a clear statement that there is strong censorship of artists' work.
Bunun sanat dünyasının kalanı ya da diğer sanatlar, müzik, şiir gibi farklı sanat dalları için anlamı, sanatçıların çalışmaları üzerinde güçlü bir sansür olduğunun ifadesiydi. Ben bu mesajı ülkedeki bütün sanat camiasına aktaracak en iyi, en ideal örnektim.
So I was the best and perfect example to drive that message to the whole community of artists in the country. I always prefer and love challenging myself literally every time.
Sınırlarımı zorlamayı hep tercih ettim ve sevdim.
Or maybe I can simply say I easily get bored doing one thing.
Sanırım tek bir şeye yoğunlaşmaktan çabucak sıkılıyorum. Bu yüzden de küçük şeyleri ele almayı ve çeşitli denemeler yapmayı seviyorum.
So I like to pick up little things and experiment on this and that. So it's difficult for me to say I've got a favorite thing that I should do or this and that.
Benim için yapmayı en çok sevdiğim bir şeyden bahsetmek çok zor.
Sometimes I do ceramic sculpture, I do pottery, sometimes I do, set designs for plays and all that.
Bazen seramik heykeller yapıyorum, bazen çömlek, bazen de tiyatro oyunları için dekor tasarımları gibi çeşitli şeyler yapıyorum.
So for me, well, going back to red color, it was the red representing the blood.
Benim için kırmızı renge dönmek, kırmızı kanı simgeliyordu.
Maybe the black was representing that as a black people, we need to take responsibility for our own actions instead of blaming the white person or the West, as it were.
Sanırım siyah renk, siyah insanlar olarak her şey için beyaz adamı ya da batıyı suçlamak yerine kendi eylemlerimizin sorumluluğunu almamız gerektiğini anlatıyordu.
We understand all the history, we understand everything, but the responsibility that we have is that we need to sort our lives out as we go along.
Tüm tarihimizi anlıyoruz. Her şeyi anlıyoruz ama asıl sorumluluğumuz her geçen gün hayatlarımızı biraz daha iyileştirmek. 35 yıl her şeyin nedenini sömürgecilik döneminde aramak için çok uzun bir süre.
35 years is a long time to be blaming the colonial period.
İstediğimiz değişiklikleri kendimiz başarmalıyız.
Let's make that change. We have
Diğer sanatçılara söyleyebileceğim bir şey şu olur.
There is no way as an artist you can function if you have to self-censor yourself.
Eserlerinizde otosansür uygulamak bir sanatçı olarak sizi işlevsiz kılar. Bir kez bu eşiği geçerseniz ya da içinde yaşadığınız koşulların baskısının sizi otosansüre yöneltmesine izin verirseniz, bir sanatçı olarak içinde yaşadığınız toplumdaki anlamınızı yitirmişsiniz demektir.
Because once you have to allow yourself to self-censor yourself or allow the pressure around you to lead you to self-censor, then it means you have lost meaning as an artist in our field. So what it simply means, if you are passionate about the work you do, and if you strongly believe in the work that you do, and if you also strongly respect the community and the people that you live with, you have to be true to
Başka bir deyişle, eğer yaptığınız işe inanıyorsanız ve tutkuyla bağlıysanız, içinde yaşadığınız topluma ya da halka saygınız varsa, o topluma karşı dürüst olmak zorundasınız.